Ağırlık tahmin etmece challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhabalar canlarım canım arkadaşlarım. Geleneksel kalp atma merasimimiz başlamıştır. Hadi bakalım herkesten bir kalp yağmuru bekliyorum. Rengarenk olsun.
Evet arkadaşlar bugün Survivor izlerken bir tartı yarışması vardı. Durduk düşündük biz neden yapmayalım dedik ve Ceylin'den tam 10 tane nesne bulmasını istedik. Hassas tartıyla onların gramajını ölçeceğiz ve tahmin etmeye çalışacağız. Ve bu oyun sonunda kazanan ödülü açıklıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kazanan yarınki boyama challenge'ın bir turunda gözü açık boya seçecek. Wow! Süper bir ödül bence.
Çok güzel olacak çünkü biz bu akşam çok zorlandık.
Evet. Bence süper bir ödül. O yüzden benim kazanmam lazım. Hazır mısın Ceylin?
Benim kazanmam lazım. E zaten tahmin konusunda ben böyle 12'den vururum böyle.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Atarım 12'den vururum.
Hazır mısın Ceylin?
Hazırım.
O zaman ilk ürünümüz gelsin.
İlk nesnemize bakar mısın?
Üzerinde falan yazıyor mu acaba?
Dokunmak.
Acaba yazıyor mu üzerinde?
Dokunmamak için zor tutuyorum kendimi.
Bir şey mi yazıyor?
Dok dokunmak yasak.
Dokunma.
Ha, üzerinde gram mı yazıyor? Bakma lütfen. Hayır bakmak da yasak.
10 saniyeniz var.
Tamam hadi. Eee, ya bak nasıl bakmak yok?
Nasıl bakmak yok ya of ya.
Bak bir tartacaksın yani gözünden.
Bak o üzerine yazıyor galiba.
Tamam hadi. Yazmıyor yazmıyor. Tahmini bir şey. Ben diyorum ki 3, 2, 1.
300 ve 36 gram. Bu nasıl bir farktır?
Ben 300 gram diyorum.
300 gram.
Sen de 36 gram diyorsun.
Evet.
Evet hazır mısın anneciğim?
Hazırım.
Koyuyorum. Koydum. Kaç gram Ceylin?
Aa, 118 yani annem kazandı.
Kaç gram?
Anneme bir puan.
Ne?
Evet tabii ki ben ya. Tabii ki Buse'cim.
Bu arada niye kimse sü- mükemmel e, kağıt süslemelerinden bahsetmiyor?
Çok güzel evet.
Ha evet. Kağıtların üstü bile çok güzel. Teşekkür ederim.
Adeta hazır gibi.
Aynen.
Sanki matbaadan çıkmış bir baskı. Harikasın Ceylin'cim teşekkürler.
Nasıl 178 gram olabilirsin sen ya?
Sıradaki nesne gelsin. Demiştim ben sana nokta atışı yaparım diye. Çok isabetli kararlar veririm ben.
Sabun bayağı ağır.
Wow.
Aa, elledin sen ben de elleyeceğim.
Aa özür dilerim. Ya tamam ellemiyorum istersen.
Bu benim en sevdiğim Nestle'den sabunlardan.
Koy. Koy. Evet.
Tamam.
Bu sabun ne kadardır? 3, 2, 1.
Ay pişmanım ya pişmanım.
Kaç yazdın?
100 ve 190.
190 yazdım.
Oo. Hazır mısınız?
Pişmanım, çok pişmanım, pişmanım. Ben pişmanım, pişmanım. Birazcık daha fazla yazmam gerekiyordu.
3, 2, 1.
220.
235 annem 2-0
Ya her şekilde 200
Ya!
önde.
ikinci tahminimle bile ben.
Aa!
Ceylin'cim bana süslemiş olduğun kağıtlar uğurlu geldi.
Üçüncü nesne gelsin.
Araba anahtarı.
Ah, Allah'ım ya bunu benden iyi kimse bilemez.
Wow. Peki.
Ha?
Her gün gramajını mı ölçüyorsun?
Evet.
Evet yazıyorum. Ben hazırım. 3, 2, 1. 30 gram.
30 ve 70.
70 gram.
30'a 70.
Hep annem mi daha yüksek yok. Bir ilkinde ablam daha yüksekti.
Oh. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Hazırız.
97 yine annem.
Ya sen ya bu 97 olup da LOL nasıl 118 olabilir?
Dedim ben sana benimle yarışamazsın. Sıradaki nesnemiz gelsin. Onda 10 yapacağım göreceksin.
3-0. 3-0.
Telefon.
iPhone 11 Pro Max.
Bunu benden iyi kimse bilemez.
Ya.
Ya bende de var aynı telefon.
Çünkü telefon bana ait.
Bende de var aynı telefon. Aynı kap var hatta.
Teknik bilgisini biliyor olsaydın, telefonun özelliklerini araştırmış olsaydın buna net bir cevap verebilirdin.
300 gram.
550 gram.
O zaman ölçelim.
Ay bence çok yüksek çıkacak bence. Aa 253.
Ne?
Ablam.
Ne?
Yapmış ya.
Sonunda. 3-1 miyiz şu anda?
Bana da 750 gibi falan.
Nasıl ya?
3-1 miyiz şu anda?
750 değil çünkü 1 kilo bu
Evet.
Ya bana
telefon, 1 kilo telefon mu taşıyacağız?
<laughs> 3-1.
Tamam ben de gerçekten abartmışım. Yarım ki yarım kiloluk telefon.
Oyunu Buse oyunu bırakmıyor.
Artık kaldıramazdım. Tamam.
Buse oyuna dahil oldu. Sıradaki nesne gelsin.
Biblolar.
Bu bir plastik değil.
Cam, porselen,
Bu bir cam da değil.
Porselen.
Bu bir porselen.
porselen.
Taş yani taş bildiğin kum taş.
Ben hazırım. 3, 2, 1. 250 gram.
280 gram.
Aa çok yakın.
Çok yakınız.
Hazır mısınız?
264 ablam mı?
Bu arada orada
Evet ben
Evet 16 14 ablam
14 eksik var.
kazandım. Sen de 16 eksi 2 puan 2 gramla.
kazandı.
2 gramla ben kazandım. 3-2. Oyunu bırakmıyorum arkadaşlar. Evet geri döneceğim. Görürsünüz.
Ne güzel. Arkadaşlar tam bu noktada enerjinizi gönderin. Şansınızı bana gönderin canlarım.
Dönüşüm mükemmel olacak.
Sıradaki nesne gelsin.
Oh AirPods.
Bunu benden iyi bilemezsin.
Ya her gün takıyorsun.
5 gram falan herhalde.
30 gram.
12 gram.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
69. Aa ablam kazanıyor.
Ben kazandım. Ah 3 3 3
Bu nasıl
69 ya.
3 3 3.
69 olabilir
Oh, ay.
Ay evet.
ya? <laughs> Yine kaldı.
Aynı yerden yine kafama vurma.
Arkadaşlar video çekerken kendimizden geçiyoruz. Adeta parçalıyoruz.
Ay.
Bu ay.
Oraya bir yastık dikelim.
Beyin sarsıntısı geçirdim.
Evet buraya buraya bir yastık koyalım gerçekten.
Neyse ben kazandım 3-3 arkadaşlar yaşasın. Dönüşüm. Başıma bir şey gelmeden videoyu bitirebilirsem yaşayacağım mutluluğumu.
Sanırım şu ana kadar 3 tane falan kazandım yani.
Ben de 3 kazandım. 3 üçüz şu an.
Size bir anı anlatacağım. Instagram'ın daha yeni çıktığı zamanlar herhalde.
Aa evet.
Daha Instagram'da böyle yeni yeni challenge'lar. Şu an bir sürü challenge var.
Evet.
Ama bu ilk challenge'lardandı. Domates işte bu gördüğünüz domates kaç gram diye sormuştum birisi. Tüm dünya yayılmıştı bu da.
Evet. Sen çok uçuk bir sayım söylemiştin.
Yok hatırlamıyorum ki.
O zamandan böyle bir anı anlatıyorsun ki şu an.
Bilmiş miydin?
Anı işte.
Ha, Instagram'a demek Instagram onun için domates olarak ifade ediyor. <laughs> Instagram görünce domates görmüş gibi oluyor.
Evet. Bu domates. Şimdi annem bir kilo aldığı zaman bunun içinde mesela kaç tane oluyor onu hesaplayacağım. Sonra o kadara böleceğim bir kiloyu. Yani ben buna şunu diyorum.
10.
10 gram.
45 gram.
Wow! Çekişmeli.
Vay evet çok heyecanlıyım.
3, 2, 1.
Bakmayın.
Ben zaten hiç bakmadım ki.
Ne? Ne? 152.
10 gram yazmıştım.
Yok artık. 10 gram.
Anne kazandın yahu.
Kazandım ayrı da yani bu da 152'lik. Ay nasıl gerçekten domates gibi derler ya.
Bir şey yapabilir miyim? Dur. Şu ne? Bu kağıtların toplamda 30 grammış. <laughs> Ben ne, düş- ne düşünmüşüm acaba?
Domatese bak içi su dolu kıpkırmızı bir domates tabii ki. Kaçmış? 100.
150 küsür.
Sıradaki nesne gelsin.
Gelsin. Au! Çok güzel.
Oo, çok zor. Bence bunu algılamaz.
0 gram. Çok zor çünkü üzerindeki simlerin tek tek gramajını ölçüp hesaplamamız lazım. Yani üzerinde kaç milyon tane sim var? Onu hesaplamamız lazım. Ben yazıyorum. 3, 2, 1. 3 gram.
0,05 gram. Yani 1 gram bile değil.
O ne ya?
Peki.
Tövbeler olsun yarabbim.
Yani 1 gramın yarısı.
5 gram mı?
5 gram.
0,0'dır o. 0, 0'dır o.
Hayır. Hayır.
Bu arada son iki.
Dur. Kaç kaçız şu an?
Aa bilmiyorum.
5-3'üz şu anda. 5-3 ben öndeyim. Dönüşüm mükemmel olacak demiştim.
Şu iki taneyi de bilemezsem.
Yarın gözü açık boya seçeceğim.
Evet ama bilirsem berabere kalacağız. Yeni bir ürün alacağız.
Hadi bakalım. Sıradaki nesne gelsin. Wow, tablero.
Hmm, çok lezzetli.
Dokunma. Dokunma kesin bir yerinde yazıyordur bunun gramajı.
Aa evet bana doğru yazıyor şu anda.
Aa tamam.
Bakmayın. Hadi havalar gözler havaya. Havalar gözler. Havalar gözler.
Gözler havaya.
Ah.
<laughs> Hadi bakma ya. 3, 2, 1. 100 gram.
80 gram.
Vay.
Bu sefer, bu sefer ne olur ben ne olur ben.
Ve...
107.
Ya 6 3 6 3 6 3 6 3 de 6 3 6 Hayır ya.
Annem kaybetti ama yine de kaybettin anne. Hadi senin için bir tane daha koyuyorum.
Ha eşit. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Maksimum 6 5 olacak zaten. Yine ben kazandım, yine ben kazandım.
Hayır. iki tane koyacağım. Sen şu an altısın. Annem üç.
Ya bana ne kardeşim? Son ürün gelebilir mi? Gelsin. Vay vay vay.
Vay. Tamam.
Vay vay vay.
Kolay tahmin edilebilir.
Ben de yazıyorum.
Ben
Benim bitti. 3, 2,
Ne?
Bütün dengelerimi oynadın Buse.
200'e 27 mi?
200 gram. Ne?
Çok fazla fark var.
200 gram.
Buse bu kadar zıt olduğumuzu bilmezdim seninle.
200 gram.
123 yani
123, 27 ya.
100'e he anne ablam tabii ki.
Tabii ki de ben ya. Benim aramda 73 var, seninle aranda. Oh yani.
Y- tam 100 var.
Gerçekten.
Tamam.
Gerçekten senin bu kadar göz tartının
Benim daha bir bir fırın ekmek yemem lazım. Çok iyi başlamıştım ama bana uğursuz gelen bir şey oldu.
Gönüllüler oldu işte anne.
Uğursuz gelen bir şey oldu. Bunu bulmam, çözmem lazım. 7 eksi 3.
skor 7-3. Ben kazandım. Yarınki, yarın sabahki, bir dakika.
Abo, buraları terk etmem lazım. Buraları terk etmem lazım. Çok utanıyorum.
Yarın sabahki boyama challenge'da bir turla gözlerim açık boya seçeceğim ve şu an sizden bir ricam var. Yarın sabahki boyama challenge'da ne konulu boyama challenge yapalım, ne çizelim, ne challenge yapalım. Yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağı yorumlara bekliyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Video sonu kalbinde şöyle göndereyim. Ve sizler de oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bu akşamki açık artırma slime challenge videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlıyoruz. Ceylin ilk ürünümüzü alalım. Kaldığım yerden devam edelim. Ah, Devam edelim. Devam edelim. Ay çok kötü. Bir şey olmaz da.
Allah'ım acı. Arkadaşlar aslında size bir illüzyon gösterisi yapacaktık. <laughs> Ceylin gidecekti ben gelecektim Allah cezamızı verdi.
Ya.
Herkese merhaba arkadaşlar nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Evet.
Böyle adet bozulmasın Buse'cim hadi.
Evet hadi illüzyonumuza devam edelim.
Tekrar.
Ceylin ilk ürünümüzü alalım.
İlk ürün mükemmel bir tıraş küpüğü.
Wow! Ya bak bak iyi şeylerle başlıyor.
Wow, tabii ki benim olmalı.
Paramızı harcatıyor bize. Sonra sonunda yine bir iyi bir şey veriyor. Paramız kalmıyor al- almaya.
Hmm, ben de şey hani başım vurdum ya çarptım ya bunu bana ver diyecek zannettim.
Ha, Evet o da olabilir.
Ay yok yok öyle bir şey yok.
Ver. Ver ver.
Şu anda iyisin.
Değilim değilim. Beyin saatini yaşıyorum. Bak konuşamıyorum. Kelimeler ağzımdan dökülemiyor.
Fiyatı 50 dobi.
50.
Al senin olsun tamam. Bak seni zorlamadım.
Ya anam anam.
Sattım.
Evet neyse geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Tıraş köpüğümü kaptım. Devam edelim.
Sırada ikinci ürünümüz var. Artık para harcama zamanı geldi.
Vay canına.
Boya.
Güzel bir boya seti. Bu boya setini daha önceki slime challenge'da anneme kaptırmıştım. Şimdi ben alacağım.
Yine ben alacağım.
Fiyatı 20 dobi.
20 30
20'ye ben aldım. Ben aldım. 20'ye aldım. 30'a Ya niye artırıyorsun ki?
40 50
Bunun ne işine yarar senin?
50 70
60. Neden? Neden? Böyle bir şey 70 eder mi sence?
E, Boya.
İstemiyorum. Senin olsun. Oh, oh.
Sattım.
50, 70, oh 120'si gitti. Bende hala var var. Slime tutkalım var.
Evet. Ha, yine başladık.
Boya.
Ben söyleyeyim mi? Tutkalım var, boraksım var, slime'ım hazır.
Evet.
Sıradaki ürün gelsin.
Wax.
Süper. Ben çok severim.
Aa, bunu da çok severim.
Benim slime'larımı bir güzel yapıyor, bir güzel yapıyor bu böyle.
Benim de.
Sakız gibi böyle bir baby sakızlar gibi böyle bir kocaman.
Fiyat.